Aceli Tarih kitabında anlatıyor. Mekke'de bir bakanın dönüp tekrar bakacağı güzellikte olan bir kadın vardı. Bir gün aynada güzel yüzüne bakarak eşine, "Bu yüzü görüp de peşime takamayacağım biri var mıdır acaba?" dedi. Eşi, "Evet, Ubeyde bin Umeyr, haremdeki zühd sahibi köle" dedi. Kadın kendine güvenli bir edayla, "Bana izin ver, onun yanında yüzümü açayım. Peşimden nasıl geldiğini göreceksin" dedi. Adam eşine meydan okurcasına, "Tamam, sana izin veriyorum" dedi. Kadın Mescid-i Haram'a gidip köleyi baştan çıkarmak için onunla önemli bir konuda konuşmak istediğini söyledi. Mescid-i Haram'ın bir köşesinde yalnız kaldılar. Benzersiz güzelliğiyle yüzünü açtı. Ubeyde, "Ey Allah'ın kulu, yüzünü ört, Allah'tan kork" dedi. Kadın, "Seni baştan çıkardım işte, benim için bir şey yapmanı istiyorum" deyince Ubeyde, "Sana birkaç soru soracağım. Eğer doğrularsan o zaman istediğini yapacağım" dedi. Kadın, "Doğrulayamayacağım hiçbir sorun olmaz" dedi. Ubeyde, "Söyle bana, şimdi ölüm meleği ruhunu almaya gelse, isteğini yerine getirmem seni mutlu eder mi?" diye sorunca kadın, "Allah'ım, hayır tabii" dedi. Ubeyde, "Hesap günü olsa ve tüm insanlar kitaplarını almış olsalar, sense kitabını sağından mı yoksa solundan mı alacağını bilmiyor olsan, benim senin istediğini yerine getirmem seni mutlu eder mi diye sorunca kadın, "Allah'ım, hayır" dedi. Ubeyde, "Peki Sırat Köprüsü'nden geçmek üzereyken kurtulup kurtulamadığını bilmez bir haldeyken benim senin isteğini yerine getirmem seni mutlu eder mi deyince kadın, "Allah'ım, hayır" dedi. Ubeyde, "Mizan getirilse ve sen getirilsen, mizanda yaptıklarının ağır mı yoksa hafif mi geleceğini bilmesen, benim senin istediğini yerine getirmem seni mutlu eder mi diye sorunca kadın, "Allah'ım, hayır" dedi. Ubeyde, sorgu için Allah'ın huzurunda olsan, benim isteğini yerine getirmem seni mutlu eder miydi deyince kadın, "Hayır Allah'ım" dedi. Ubeyde, "Allah'tan kork Allah'ın kulu. Allah sana güzellik nimetini vermiş. Başka kullarına vermeyip sana bahşettiği bu nimete şükret, isyan etme" dedi. Kadın üzgün ve pişman bir halde eşinin yanına döndü. Sonra eşi, "Ne yaptın?" diye sordu. Kadın, "Biz fasık insanlarız, doğru yoldan çıkmışız. İnsanlar ibadet edip ahiret için hazırlık yapıyorlar. Ben ve sen bu haldeyiz" dedi. Sonra Allah'a tövbe ederek ölünceye kadar kendini namaz, oruç ve ibadete adadı.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.